İşte burası Nebit toprakları. Tamam, eğer bana sorarsanız sadece birazcık su şirinlemek için çok uzun bir yol.
Sıradan bir su değil gözlüklü Şirin. Nebit Nehri'nin bu sihirli mineral suyu bu sene çiftçi Şirin'in ürünlerinin çok daha çabuk ve sağlıklı yetişmelerini sağlayacak. Görüyor musun, Nebit topraklarında doğadaki her şey mükemmel bir denge içinde. Sihirli su, Nebigonya bitkisinin çok çabuk büyümesini sağlıyor. Böyle olmaları da gerekiyor zaten. Çünkü bu nebitlerin korkunç bir iştahı vardır.
Şirinler aşkına bu nebitler gerçekten de oynamayı seviyor.
Evet, evet, evet.
Şirinler aşkına, bu küçük adam kesinlikle çok iyi bir ev hayvanı olur.
Bu nebit bizim olabilir mi Şirin Baba?
Ha, olabilir mi?
Evet, evet, evet.
Lütfen söz veriyoruz, ona çok iyi bakacağız.
Siz şirincikler aklınızı mı şirinlediniz? Bir nebiti almanın doğanın mükemmel dengesini bozabileceğini bilmiyor musunuz? Ay, aya! Düştüm.
Pekala, ilk kez bu ukala Şirin'le aynı fikirdeyim.
Öyle mi? Yani <laughs> elbette ki öyle.
Evet, Nebitler Nebit topraklarına aittir ve biz de Şirinler köyüne. Hadi artık şirinleyelim.
Şirinler aşkına sanırım şu küçük adama hoşça kal desek iyi olur ha.
Çok geç gitmiş.
Hayır, gitmemiş.
Ve sanırım bizimle gelmek istiyor.
Evet, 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 evet.
Şirinler aşkına, bizim yeni ev hayvanımız olması için onu Şirinler köyüne kaçırabiliriz.
Hepimiz bindik ve gitmeye hazırız Büyük Baba Şirin.
Ben de öyle ama gözlüklerimi bulamıyorum.
Aramana gerek yok ki. Ben gözlüklü Şirin balonu yola çıkarmaya hazırım. Oh.
Şirin Atuti, çıkartacağın ilk şey benim gözlüklerim olsa iyi olur. Bu balonu uçurmak göründüğünden çok daha güçtür.
Aa, keşke kafam daha sağlam olsaydı. Ama hala bu sihirli balonu uçurmak istiyorum.
Abrakadabra, alakozoma. Beni dinle ey sihirli balon. Alakasepta, sakın yavaş olma. Ulaştır bizi şuraya, Şirinler Köyü.
Uykum geldi, çok yoruldum.
Ha, sihirli balonun büyüsü yüzünden. Ah, evet, evet.
Uyanın Şirinler, eve geldik.
Şirinler aşkına ne çabuk.
Ve aşağıda çabuk iniyoruz. Şiranovski, bir şeyler oluyor. Balonu tam olarak kontrol edemiyorum.
Kesinlikle benim yardımıma ihtiyacın var. Ay! İmdat!
Hadi odamıza dönelim. Ortalarda dolaşmayalım.
Vay canına, galiba biraz sert bir inişti büyük baba Şirin. Dümeni nasıldı?
Pek şirin değil usta Şirin. Sihirli balonun iyi bir bakımdan geçmesi gerekiyor.
Hemen onunla ilgilenirim.
Aa, bebek Şirin, ne şirin bir çiçek bulmuşsun. Onu bahçeme dikebilir miyim?
İşte istediğin sihirli su çiftçi.
Teşekkürler gözlüklü Şirin. Şu tohumları yetiştirmek için buna ihtiyacım vardı.
Aslında bu suyu almak hiç de kolay olmadı. Hayatımı tehlikeye attım ve şu vahşi nebitler bana saldırdığında...
Şirinler aşkına, şu nebit kesinlikle çok dost canlısı.
Şirinler aşkına. Harika bir evcil hayvan olacak. Tabii hiçbir şirinin onu görmemesi gerekiyor.
Aa, onun en sevdiği çiçeklerden bizde hiç yok ki.
Nebit, nebit.
Ve galiba hala aç.
Ay bir dakika, o benim en sevdiğim yastık ama.
Şirinler aşkına, hayvanımıza biraz yiyecek bulsak iyi olur.
Ay yeme dur.
Aa, yeni çiçeğim bahçemde çok şirin oldu.
Gerçekten de çok güzel. Ve şu sihirli sudan birkaç damla onun çok daha iyi yetişmesini sağlayacaktır.
Aa, teşekkürler çiftçi Şirin.
O benim için zevkti.
Hadi bulamacınızı yiyin. Korkunç bahçemin büyük ve güçlü olmasını istiyorum. Büyücü okulu yarışmasına katılacağız ve birinciliği kazandığımda okula geri dönüp Gargamel'den kurtulacağım. Vay canına, galiba canavar bitkim hala aç. Gidip onlara biraz daha yosun bulamacı getirsem iyi olur.
Hmm, şirin çileği pastası. Bu akşam yemeğini zorlukla bekliyorum. Aslında beklemiyorum. Hemen dönerim.
Evet, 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 ya, evet.
Şirinler aşkına, işte buradasın.
Evet, evet.
Hey, pastamı kapmak ne kadar iyi bir fikir öyle.
Şirinler aşkına ben değildim, oydu bak bak.
Ne hepimizdik obur Şirin, onu dayanamayıp yedik.
Ha, pekala, ben de bunu Şirin Baba'ya söylememeye dayanamayacağım.
<laughs> Resmim çok gerçekçi oldu. Neredeyse şu meyveleri yiyebilirim. Ama boyam bitmek üzere. En azından modelimin ayaklanıp gidemeyeceğini biliyorum.
Evet, evet.
Hayır dur!
Şakalamuz! Resmimi berbat ettiniz.
Ama ressam Şirin göründüğü gibi değil yani biz aslında o...
Hayır, daha beter! Modelimi bile çaldınız. Bunu Şirin Baba'ya söyleyeceğim.
Kitaplarım! Bir Şirin kitaplarımı çalmış! Vay vay vay! Bakın burada ne varmış!
Evet, evet.
Şey gözlüklü Şirin, biz sadece Nebit'in bizim olmasını istedik.
Şirincik, şirincik, şirincik! Bu vahşi yaratık evcil bir hayvan için çok belalıdır. Ay!
Evet,
Demek istediğimi anladın mı?
Aa, Nebit'i sihirli balonla geri götürmek zorunda olduğumuzu duyunca umarım büyük baba Şirin kızmaz.
Sihirli balon mu? Veya belki de bunu büyük babaya hiç söylememelisiniz.
Hı?
Pekala, neden bunu halletmeyi gözlük dışında bırakmıyorsunuz?
Nasıl?
Ben de böylece en sonunda sihirli balonu kullanabilirim.
İşte oradalar Şirin Baba. Daha ben bile tatmadan bu akşamın tatlısını yediler.
Ve benim tablomu da yediler.
Pekala küçük şirinciklerim. Bütün bu olanların anlamı nedir acaba?
Aa, şey, bakın biz... A, a...
E anlamı gayet açık Şirin Baba. Büyüme çağındaki bu şirincikler çok açtılar. Hepsi bu.
Ha?
Hayır değildi bu.
Anlamaya çalışın. Şirincikler tam gelişme çağındalar. Onlardan yemeği esirgeyen şirinler utanmalıdır.
Bu doğru mu? Siz şirincikler gerçekten aç mıydınız?
Aa, yani nasıl diyeyim abi?
Biraz.
Daha dikkatli olmaya çalışmalısınız küçük şirinciklerim. Size ait olmayan şeyleri almadan önce daima izin istemelisiniz.
Şirinler aşkına
özür dileriz Obur Şirin. Özür dileriz Ressam Şirin.
Özrünüzü kabul ediyorum.
Ben de.
Güzel, bu işin hallolduğuna sevindim.
Şirinler aşkına gözlüklü Şirin, neden bizi korudun?
Çünkü ben gözlüklü Şirin bütün şirinciklerin dostu. Nebit'le olan probleminizi çözmenize yardım etmek istiyorum. Onun sihirli balonu evine geri götüreceğiz.
Ama sen sihirli balonu şirinleyemezsin ki.
Saçma! Gözlüklü Şirin'in balonculuk rehberini hiç okumadınız mı siz ha? Şimdi, işte plan.
<laughs> İyi bir bahçe yetiştirmek için küflü yosun bulamacı gibisi yoktur. <laughs> Ey, bu madde oldukça keskin.
Size hiç şans tanımıyorum çocuklar. Baş büyücü Murder projemi gördükten sonra en parlak öğrencinin ben olduğunu anlayacak arkadaşlar. Harika.
Heh, yanlış kapıyı çalıyorsun Edric. Yarışmayı benim projem kazanacak. Görürsün bak.
İkiniz de dere görmeden paçaları sıvıyorsunuz. Yakaladım. Çünkü bu yılın birim yarışmasının birincisi <laughs> ben olacağım.
Hayır, ben olacağım ve kazandığımda büyücü okulu kollarını açarak beni geri alacak.
<laughs> Tabii ki bir ödül alacaksın. Islanmış büyücülerin umutsuz yardımcısı ödülü. <laughs>
Ah, bu yaptığım son şey de olsa şu burnu havada öğrencilere günlerini göstereceğim.
Sihirli balon gitmeye tamamen hazır.
Aa, bilemiyorum gözlüklü Şirin.
Evet, belki büyük babaya söylemeliyiz ha.
Tamam, gidin hadi. Ama Nebit'i çaldığınız için siz şirinciklerin başı büyük derde girecek.
Evet, evet.
İşleri benim yolumla halledin ve hiçbir şirinin bundan haberi olmasın. Kimse gittiğimizi bile anlamadan dönmüş olacağız.
Dediğin gibi olsun.
Güzel, problem halloldu. Demir alıyorum.
Peki sihirli balonun tamir edildiğinden nasıl emin olacağız?
İşte çalışıyor değil mi? Gelenler balona binsin.
Şirin aşkına beni bekleyin.
Gördünüz mü? Niye bu şeyi uçurmakta bir şey olmadığını söylemiştim. Ee, şey ya, Abra, Expresso, Alakazu.
Şirinler aşkına, bunlar büyük babanın sözleri değil.
Şirincik, şirincik, şirincik. Ben de söyleneceğini biliyorum.
Öyleyse hemen söylesen iyi olur. Balon pek de şirin gitmiyor.
Sabredin biraz canım. Tamam hatırladım. Alakazi, alakazım. Aa, işte şirinler burada. Ay ışığının altında. Bizi istediğimiz yere götür ki şey ya. Şu baş belası hayvanı başımızdan atalım. <laughs>
Oo, seni koca kafalı doğru kelimeleri bile bilmiyorsun.
Tabii ki biliyorum. İmdat!
İmdat!
Ay, ay, ay,
Yardım edin.
Hepsini bitirin benim etobur canlarım. Şu öğrenciler sizi görene kadar bir bekleyin bakalım. Ay. <laughs> Çok eğlenceli. Bilim yarışmasını kazanınca yaptığım bütün bahçe işlerine değecek ama ben biraz su almaya gidiyorum. Ben yokken burada kalıp bahçemi kollasan iyi olur Azman Efendi.
Miau miau miau. Yeah, yeah. Ay! Ah! Oh! Size ne demiştim? İşte Nebit'in yuvasına geldik.
Buranın yabancı bir yer olduğu doğru ama kesinlikle Nebit toprakları gibi şirin değil.
Burası kesinlikle Nebit topraklarının başka bir kısmı.
Evet, şirin olmayan kısmı. Hey, beni yere bırak! Hayır! Aa! Ay, yer mi ki bu beni? Ay!
Ay. Aa!
Gördünüz mü? Size buranın demir toprakları olduğunu söylemiştim. Bakın.
Buradaki bitkiler yemeği seviyor değil mi?
Canınızı şirinleyin.
Ay!
Miau.
Ay ay imdat!
Miau. Miau.
Aha, işte böyle Azman Efendi.
Merhaba Miskinciğim, nasılsın canım?
Ha, bunlar bunlar şirinler.
Nebit nebit.
Aa, e, bu da ne? He, canavar bitkilerimi yemeyi kes. Aa, aa, bilim projemi mahvettin. Aa, yakaladım seni.
Nebit nebit.
İmdat!
Hadi burada şirin yiyelim hadi.
Ha, şu bitkileri beslemeyi boş ver Azman. Bilim yarışması için çok eşsiz bir şey buldum.
Nebit nebit.
Baş büyücü Murder şu komik yaratığı görene kadar bekle. <laughs> Büyücü okulundaki şu şapşanların hiç şansı olmayacak Azman Efendi.
Şirinler aşkına. Miskin Nebitimizi okula götürüyor.
Güzel. Belki onlar Nebit'e bu kadar çok yememeyi öğretirler. Hadi gidelim şu balonu tamir etmeye çalışalım da köye dönelim artık.
Ama Nebit'in başı dertte.
Büyük baba sihirli balonunu bozduğumuzu anlarsa bizim başımız daha büyük derde girecek, tamam mı?
Bizim mi? Ne yaptığını bildiğini söylemiştin ama sen.
Bunu bilmemiz gerekirdi. Hadi Snappy gidelim.
Hey! Nereye şirinlediğinizi sanıyorsunuz?
Nebit'i kurtarmaya seni koca kafalı o bizim dostumuz.
Ha? Peki ben ne oluyorum burada? Tükürülmüş şirin çileği mi?
Aa, bu sabah dışarısı neden bu kadar karanlık? Aa, küçük şirin bitkim artık hiç de küçük değil. Aa, üstelik şirin bile değil. Aa, imdat!
Tanrım, Şirine içeride sıkışıp kaldı.
Şirinler adına hiç bu kadar hızlı büyüyen bir bitki görmemiştim.
Fleur de Lis içeri giremeyeceğimiz kadar kalın.
Ben onu hallederim. Yeni otomatik kesicim bu çok gelişmiş yeşilin işini çabucacık bitiriverir. Kapıdan uzak dur Şirine.
Aa, çok teşekkür ederim. Asla çıkamayacağımı düşünmüştüm.
Şirinler aşkına. Usta Şirin kestikçe bu çiçek büyüyor.
Kont Dazir, bu bitki çok hızlı büyüyor.
Eyvah! Otomatik kesicim bu bitkinin büyüme hızına yetişemiyor bir türlü.
Şirinarovski, tabii ki bu çiçek bir nebigonya bitkisi.
Geri dönerken yanlışlıkla sihirli balonla getirmiş olmalıyım.
Aa, bebek Şirin onu sihirli balonun yanında bulmuştu ama o zaman çok küçüktü.
Aha. Ve ben de ona biraz nebit topraklarının sihirli suyundan verdim. Sanırım vermemem gerekirmiş.
Kendini suçlama genç dostum. Bu bitkilerin sürekli büyümesi normaldir. Çünkü nebitler hiç durmadan yerler. Tabii bu nebit topraklarında, Şirinler köyünde değil.
Belki de sihirli balonla nebit topraklarına geri dönüp bunları yemesi için bir nebit getirebiliriz.
Şirin bir fikir. Şirincikleri de yanımda götüreceğim. Onlar nebitlerle oldukça iyi anlaşmışlardı.
Tanrım, ben gidip onları çağırırım büyük baba Şirin.
Ama dün akşam buradaydı.
Şirinler adına. Sihirli balonu kim almış olabilir?
Şirin baba, şirincikleri hiçbir yerde bulamıyorum. Ve e, gözlüklü Şirin de gitmiş.
Gözlüklü Şirin mi, sihirli balonda mı? İşte bu büyük bir dert.
Tamam, fazla uzağa gidemezler. Sihirli balonun dengeleyicisi olmadan olmaz.
Şirina Tuti, öyleyse ormanda bir yerde olmalılar.
Ve onu bir an önce bulmalıyız. Şu durdurulamaz bitki köyümüzü mahvetmeden önce onları bulmalıyız.
<laughs> Benim minyatür yağmur makinem ortalığı kasıp kavuracak, göreceksiniz.
Oo, hoş bir oyuncak William. Ama benim yeni ateş böceği lambam çok daha parlak bir fikir.
Bana sorarsanız hepinizin şansı çok düşük görünüyor. İlk sırayı ben alıyorum çocuklar.
Ha evet. Bu ıslak gösterici miskin değil mi? Ve onun pire torbası dostu. Bu torbada ne var? Bir avuç bataklık böceği mi? Yoksa kedi maması mı?
Ha, yarışmayı kaybettiğinizi öğrendiğiniz anda bu çantanın içindekini de öğreneceksiniz çocuklar.
Sessiz olun çocuklar. Değerlendirme şimdi başlayacak.
Aa olamaz. Miskin Efendi Nebit'i şu büyücülere gösterecek şimdi.
Ve onu bir kez keşfederlerse bir daha asla geri alamayız. Ne kötü. Keşke Nebit'i kurtarabilmek için sihirli balonumuz olsaydı.
Şimdi dilek tutmanın bize hiçbir faydası olmaz ama benim işe yarayacak bir planım var.
Şu nankör şirinciklerin beni burada tek başıma bıraktıklarına inanamıyorum. Ay!
Gözlüklü! Büyük baba Şirin'in balonuyla ne yapıyorsun bakayım?
Şey, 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 şey ben, ben sadece onu tamir etmeye çalışıyordum Şirin Baba.
Burada mı? Peki şirincikler nerede?
Beni burada tek başıma bıraktılar. Nebit'i geri götürmek için beni sihirli balon almaya zorladılar.
Nebit mi?
Hmm, yani şirinciklerin burada, ormanda bir nebitleri olduğunu mu söylemek?
Onlara kızdığını biliyorum, evet.
Onlara kızmak mı? Şirinler aşkına bu nebit bizim köyümüzü kurtarabilir. Şimdi nerede?
Aa, şey, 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 tamam, miskin Nebit'i yakaladı.
Miskin?
Miskin mi? Her şeyi baştan anlatsan iyi olur gözlüklü Şirin.
Tamam Şirin Baba.
Riv Şov'u, bu bitki her yerden çıkıyor.
Aa! Alarm verin!
Aa, umarım büyük baba bize bir nebit bulur.
Şirin Arowski, eğer şu büyücüler onları bulurlarsa şirincikler Nebit'in başı büyük belada demektir.
Ve tabii köyümüzün de öyle. Usta Şirin sihirli balon daha olmadı mı? Onarın şunu artık.
E, elimden geldiğince çabuk şirinliyorum Şirin Baba. Ama bu ipler çok karışmış.
Büyücü okulunda sana bir şans daha tanımak için bu yarışmaya girmene izin verdim çocuk. Beni yaptığıma pişman etme.
Merak etmenize hiç gerek yok hocam. Buraya bütün ukala öğrencilerinize gerçek bir stajyerin neler yapabileceğini göstermek için geldim.
Oo, çok iyi.
Bizi takip et küçük dostum.
Evet, evet, evet. Diğer projeleri boş verin hocam ve muhteşem birinciye bir göz atın. Aa?
Evet, çocuk!
Bu, bu şey oldu. E, e,
Tam senden beklediğim şeyi görüyorum. Hiçbir şey.
Muhteşem birinci. <laughs> Sen muhteşem bir yalancısın miskin.
Wow! Ha, tahmin etmeliydim. Geri dönün sizi küçük mavi haydutlar.
Çocuk, ne yaptığını sanıyorsun?
Sanırım sizden kaçıyor efendim.
Şirinler aşkına.
<laughs> Gargi'yi her zaman yaptığınız gibi beni atlatamazsınız şirinler. <laughs> Siz de benim projemin bir parçası olacaksınız.
Köşeye sıkıştık bu taraftan.
Evet, evet. Ha, benden kaçmayı başaramayacaksınız.
Miskin! Bu okulu hemen terk etmeni emrediyorum.
Ama yukarıda şirinler var hoca efendi, göreceksiniz.
Şirinler aşkına, bu hiç iyi görünmüyor.
<laughs> Bence harika görünüyor.
Ay, ay.
Galiba siz miniklerin asansöre ihtiyacı var.
Acele edin!
Büyük baba!
Sen de küçük yaratık.
Ne bi, ne bi? Aha, o kadar acele etmeyin. Yakaladım. Ha ha.
Ay.
Çek.
Sıkı tutun küçük dostum, balona tam güç veriyorum.
Ha, dayan Azman efendi, dayan Azman. Aa, neredeyse onları yakalamıştım, bir ödül kazanacaktım.
Evet, ödülün bir çıngırak. Bu çocuk her zaman tam bir aptal olmuştur. Hiç yanılmam ben. Ha?
Evet, evet. Nebit'i evine geri götürmeliyiz değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet, onu beslemenin şirin bir fikir olduğunu düşünmüştük ama gerçekten de kendi dünyasına ait, bizimkine ait değil.
Evet, evet.
Aman tanrım, gerçekten çok aç gözüküyor bu.
Merak etmeyin küçük şirinler, köyde Nebit'i bekleyen kocaman bir ziyafet var.
Şirinler aşkına şunun gidişine bakın.
Nebet nebet. Nebet nebet. Nebet nebet.
Şirinarovski, sanırım sorunu tam kökünden hallettik.
Nebit çok yaşa.
Çok yaşa. Güle güle küçük dostum, seni çok özleyeceğiz.
Güle güle Nebit. Güle güle Nebit. Seni özleyeceğim.
Umarım siz şirincikler küçük arkadaşınızdan bir ders almışsınızdır.
Evet, artık vahşi canlıların kendi ortamlarına ait olduklarını biliyoruz.
Evet, onları ortamlarından koparsak doğa ananın dengesini bozmaya başlarız.
Bekleyin! Benim de gelmemi istemediğine emin misin büyük baba? Her şey bir yana hiçbir şirin havada benim kadar çok kalmamıştır. Ay. İşte gördünüz mü?